Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Teşkilatı Kurucu Genel Kurul Üyesi Abdullah Uzunalioğlu'nun eşi Gülsüm Uzunalioğlu, dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Rahatsızlığı nedeniyle bir süredir tedavi gördüğü hastanede seksen iki yaşında Hakk'ın rahmetine kavuşan Gülsüm Uzunalioğlu için, öğle namazının ardından Köln DİTİB Merkez Camii'nde cenaze merasimi düzenlendi. Yoğun katılımın olduğu cenaze merasiminde duygusal anlar yaşandı. DİTİB Genel Başkan Yardımcısı Erdinç Altuntaş, Genel Başkan Doktor Muharrem Kuzey'in selamlarını ve taziye mesajını iletti. Abdullah Uzunalioğlu ve ailesine başsağlığı dileğinde bulunan Altuntaş, Abdullah Uzunalioğlu'nun DİTİB teşkilatına ve Türk toplumuna uzun yıllar boyunca büyük katkılarda bulunduğunu, bu süreçte eşi Gülsüm Hanım'ın da kendisine destek verdiğini belirtti. Gülsüm Hanım'ın bu desteklerinin karşılığını ahirette alacağına inandığını ifade eden Altuntaş konuşmasında, merhumeye rahmet diledi. Cenaze namazı, DİTİB Dini Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekili Fatih Keskin tarafından kıldırıldı. Namaz öncesi yaptığı konuşmada Keskin, ahirete intikal etmiş büyükler için rahmet diledi ve hayatta olanlara sağlık temennisinde bulundu. Gülsüm Hanım'ın Abdullah Uzunalioğlu'nun çalışmalarına her zaman destek verdiğini vurgulayan Keskin, merhumeye Allah'tan rahmet diledi. Namazın ardından Keskin, cemaatten helallik isteyerek cenaze namazını kıldırdı. Merhumenin cenazesi, yarın İzmir-Buca Aile Mezarlığı'nda defnedilmek üzere hava yoluyla Türkiye'ye gönderildi.